Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Apokrif İncil ne demektir? Apokrif, kelime kökeni olarak Yunanca apokryptein yani saklamak, gizlemek sözcüğüne dayanır. Bu kökten türemiş Yunanca apokripos yani gizli sözcüğü Latince'ye ve sonrasında diğer dillere apokrika formuna dönüşerek geçmiştir. Kilisenin uydurmuş kabul ettiği İncil'lere apokrif İncil'ler denir. Apokrif İncil'ler Tanrı'nın tek olduğu, İsa'nın insan olduğu, İsa'nın Tanrı'nın kulu olduğu, İsa'nın peygamber olduğu, İsa'nın babasız doğduğu, İsa'nın çarmıha gerilmediği gibi konuları içerirler. Apokrif İncil'lerin bazıları şunlardır. Yakup'un İncil'i, Havari Barnabas İncil'i, İbrani Thomas İncil'i, Ebionitler İncil'i, İbraniler İncil'i, Havari Thomas İncil'i, Havari Filip İncil'i, Havari Petrus İncil'i. Velhamdülillah.